Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalımızda Oğlak Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili Oğlaklar. Açalım bakalım fincanımızı. Vallahi bayağı da iyi çıkmış aslında ama hadi bakalım hayırlısı. Bakalım ne diyecek. Bak içine geri akmasını istiyorum ama neyse, yapacak bir şey yok, akacak. Bak görüyor musun ne kadar temiz, sıkıntıların hepsinden sıyrılıyorsun. Evet, çok güzel bir zamana giriyorsun. Bak şimdi şöyle gösterdim sana, koyuyorum. Şuradaki gemiyi de gör de. Görüyor musun? Sanki <laughs> kocaman bir savaş gemisi. Hatta geminin üzerinde eline kılıcı almış, kılıcı yukarı doğru kaldırmış. Güç gösterisi yapan biri var. Geminin önünde minik bir tane de böyle filika gibi bir şey çıkmış. Hadi bakalım. Şimdi çok önemli bir haftadasın aslında. Önümüzdeki günlerde böyle bir 15-20 günlük süreçte de çok güzel zamanlar olmaya başlıyor. Çok güzel zamanlara gireceksin bir kere. Bir kere aşk hayatında evet yalnızsan yalnızlığınla ilgili yeni kararlar alacaksın bak. Yalnızlığınla ilgili yeni kararlar vereceksin. Hayatına seni sevecek, sana değer verecek ve sana iyi gelecek biri girebilir. Ne zamana kadar girebilir? İşte bu Temmuz'un sonuna kadar hayatına biri girebilir ve bu kişi gerçekten seni mutlu edecek. Evet. Yani böyle gerçekten hayatına sevebileceğin, hatta hayatını birleştirmeyi düşünebileceğin biri girecek gibi görünüyor. Görüyor musun bak, iki tane büyük büyük eşya giriyor hanene. Bir tanesi kalp, koltuk ya da böyle büyük bir eşya, yatak, koltuk, bunun gibi eşyalar olabilir. Sen bir yenilenme, bir böyle evini barkını yenilemeye, hayatını yenilemeye, bunun gibi bir dönemlere giriyorsun galiba. Şimdi bak bu bir aylık süreçte gerçekten evleneceğin, hayatını kuracağın insanla karşılaşacaksın. Hani kaderinde yazan insan buysa evet evlilik yoluna gireceksin ve gerçekten bu insan sana iyi gelecek. Bak burada dizlerinin üstüne çökmüş birisi var. Sanki evlenme teklif ediyor gibi bak. Evet. Şimdi bu bir aylık süreç senin için gerçekten dönüm noktası olacak. Ve hayatındaki böyle sıkıntılı durumların artık sıkıntılı durumlar, işte geçmişte bu sıkıntılı durumların yaptığın işte hatalar, yaptığın yanlışlar, bunların hepsi geride kalıyor. Senin dönüm noktan olacak ve böyle çok güzel kararlar alma zamanı senin için. Bir kere kardeşlerin, yakın çevren, akrabalarınla ilgili evet bu önümüzdeki günlerde daha böyle barışçıl, daha ılımlı, daha güzel anlaşacağın bir zamana giriyorsun. Bir kere bak kafanda böyle iki tane yol belirmiş. Ya yalnız yürümeyi seçeceksin ya da hayatına birini almayı seçeceksin. Evet, aile içerisinde sizi birbirinize yakınlaştıracak bazı duygusal olaylar yaşayabilirsiniz. Mesela aşk konularında evet güzelleşmeler var.
Eğer evliyseniz ve şu anda ayrılık gibi bir durumunuz varsa bir araya gelip geleceğinizle ilgili çok önemli kararlar vereceksin. Ama bu kararlar verilirken de şöyle verilecek. Evet, ben seninle yeniden bir araya gelmeyi düşünebilirim. Ancak benim şu, şu, şu kurallarım var. Eğer sen benim bu kurallarıma uyarsan ben de seninle bir araya gelip yeniden kaldığımız yerden devam edebiliriz gibi bazı şartlı şurtlu olaylar. Evet. Güzel gelişmeler. Çok önemli kararlar alacaksın. İlişki anlamında da çok verimli bir süreçten geçiyorsun. Bak şimdi bak, eğer sen böyle şans oyunları falan oynuyorsan dikkat et. Bu ara oynama, bence kaybedebilirsin. Şimdi görüyor musun bak şurada. Şurada böyle hani böyle gerçekten boynuzlu boynuzlu şeytan gibi bir tip çıkmış, tamam mı? O kimse, ona dikkat et. Böyle çok eğlenceli, hani böyle şımarık insanlar olur ya, o tip bir insan, ona dikkat et. Evet. Şimdi böyle bu ara boyun boğaz bölgene, işte gözüne, kulağına falan dikkat et. Bu kafanın üst tarafıyla alakalı problemler yaşayabilirsin. Hani böyle uzun zamandır ihmal ediyorsan belki gözlerin ağrıyor ve uzun zamandır ihmal ediyorsun ama bunu artık ihmal edemeyeceksin, gideceksin. Doktoruna, moktoruna. Evet. Evet, ilişkilerde çok başarılısın ama bazı insanlara gerçekten kızabilirsin. Mesela geçmişte sana yaptığı hatalara kızabilirsin. Şimdi kendini değiştirmenin zamanı geldi artık senin için. Eski ilişkiler, eski konular bir kere tekrar yeniden gündeme gelecek ama bunlar çözümlenmek adına gündeme gelecek. Evet, bunların hepsini çözümleyeceksin. Ha, geçmişi geçmişte bırakmaya karar vereceksin artık. Bizim en büyük hatamız ne? İşte geçmişi geçmişte bırakmıyoruz. Hep bir tarafımız o geçmişte yaşıyor. Yani onunla olsaydı nasıl olurdu? Yeniden birleşsek nasıl olur? Bırak, bırak gitsin, bitmiş. Zaten iyi olsaydı bitmezdi. Evet. Şimdi aile içinde <clears throat> miras konuları gündeme gelebilir. Aile içerisinde alım satımlar yapmak istediğin işler gündeme gelir. Çok güzel iş fırsatları olacak. Yani böyle olmayan işlerin bile olmaya, yani gitmeyen işlerin gitmeye başlayacak. Bir kere hatalarından özgürleşeceksin. Para konularında gerçekten çok güçlü olmaya başlıyorsun. Para konuları muhteşem çıkmış, yani çok şanslı olacaksın. Sosyal hayatın ve iş hayatında evet güzelleşmeler olmaya başlıyor. Şimdi bak, çok şikayet konuşmaları yapabilirsin. Böyle geçmişle alakalı da olabilir bu şikayet konuşmaları. Evet, ilişkiler konuları çok güzel. Yaşadığın şeylere gerçekten sen bile şaşıracaksın. Hani artık böyle insanlardan ümidini belki kestin. İnsanların artık böyle belki iyi olmadığına inandın ama hayatına öyle biri girecek ki seni her şeye yeniden inandıracak belki de.
Evet, yepyeni bir ilişki başlıyor senin için. Yarım kalan işlerin, yani böyle yarım kalan işlerine takılmayacaksın. Eski ilişkilerin artık geride kalıyor. Eski ilişkilerle de uğraşmayacaksın. Artık onlar geride kaldı. Bitti gitti. Evet, şurada bir ev çatısı var. Ev çatısının içinde bir uğraşılar var. Yeni bir düzen kurmak gibi. Yani kendine yeni bir hayat, yeni bir hayat planı, yeni bir düzen kurmak, belki evlenmek falan, bunun gibi durumların olabilir. Ailen, kardeşlerin, yakın çevrende sana gerçekten destek olacaklar. Burada kollarını kaldırmış oynayan biri var. Bak, hatta balık gibi çıkmış, kafasının üzerinde de balık var. Demek ki senin bu evleneceğin ya da hayatına girecek olan kısmetli biri olabilir. Bak buradasın. Gördün mü kendini? Burada da bir at var. O kadar büyük ve o kadar süslü bir kuyruğu var ki. Fakat kuyruğunda bir yılan var. Ona dikkat et. Bir gizli bir düşmanın olabilir. Biraz laf söz hala var ama geçici. Bak kocaman bir, gördün mü, tavuk kuluçkaya yatmış hala. Çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Birileriyle ortak iş yapmak falan gibi durumların olabilir. Ve gerçekten de şanslı da olacaksın. Bak şurada at kuyruklu bir bayan var, gördün mü? Yolunu bu tarafa doğru dönmüş. İşte senin hayatından çıkmış gitmiş insan olabilir. Arkadaşın olabilir, sevdiğin biri olabilir ama çıkmış hayatından. Bak kalabalıklar var. Şöyle bir fener gibi bir şey tutuyorsun. Yani diyorsun ki bundan sonra yolum aydınlık. Daha aydınlığa doğru ilerlemeye niyet ediyorum de. Sevdiklerimle, huzur içinde, mutluluk içinde, böyle gerçekten ne denir, ihtişamlı bir şekilde ilerlemeye karar veriyorum de. Bak iki tane pencereleri olan güzel bir ev. Burada bir 3 rakamı gördüm ama silindi galiba. İşte o yüzden tam şey olması lazım ya, bak. Şurada dans eden insanlar çıkmış. Demek ki hanenin içinde bir kutlama, bir güzel bir tören gibi. Belki de senin nişanın. Sıkıntıların geçiyor gidiyor. Bak şurada görüyor musun? Sarılmış birbirine iki kişi ve koruma altına alınmışlar. Bundan sonraki zamanda gerçekten senin için iyilik, güzellik var. Sıkıntılı olduğun her konu, her durum artık hayatından çıkıp gidiyor. Hadi bakalım. Şurayı bir sileceğim ama bir türlü peçeteyi alamadım. Hadi bakalım. Oğlaklar niyetine, Oğlak Burcu niyetine çekelim kartlarımızı. Geçmiş, şimdi ve gelecek olsun.
Evet, bir farklılık arayışına girişmişsin. Birilerinde hakkın varsa gerçekten sana haksızlık yapılmış olan durumlar olabilir. Bunlar için bir adalet yürüyüşüne çıkmış olabilirsin ve bu adaletle ilgili konuda evet azıcık sabret çünkü gerçekten şanslı olacaksın diyor. Hayatında bir son ve bir bitiş olacak ama her bitiş yeni başlangıç. Güzel bak, hayatına çok güzel bir düzen getiriyorsun. Biraz duygusal olabilirsin bu ara ama şansın, talihin gerçekten çok açık. Bir kere biraz sorumlulukların artmış olabilir. Evet, konforun, rahatın, sorumlulukların biraz artıyor. Evet, çok fedakarsın, çok fedakarlıklar yapmışsın. Ve bu fedakarlıkların aklına geldikçe kafanda duygusal gelgitlerin oluyor maalesef. Ama şu anda kendini evet gerçekten güvende hissediyorsun. Çok güzel bir güçlenme dönemine giriyorsun. Hayatının her konusuyla, her alanıyla ilgili çözüm yolları geliyor karşına. İletişim konularında evet çok güçleneceksin. Gerçekten güzel iletişimler kuracaksın. Evet, böyle bir büyüme dönemine girmişsin. Aşk konularında muhteşem gelişmeler oluyor sana. Şimdi böyle aşk konusuyla alakalı evet hayatına giren insanla ya hep ya hiç diyeceğim bir zamandasın. Hani evlilik yoluna gidecek olabilirsin. Biraz zorlanıyorsun ama planlı hareket et. Diyor ki sana hırs yapma, hırslarına yenik düşme. Şu an geçmişte bir şu an değil, geçmiş. Geçmişte bir kaos döneminden çıktın. Sonra biraz gerçeklerden kaçtın, görmen gerekenleri görmedin ama şu anda görüyorsun. Demek ki sosyal çevren seni güzel etkilemişler. Bak, kuşku ve şüphelerin var. Evet, etrafındaki insanlardan destek ve yardımlar göreceksin. Onlar sana çok destek olacaklar ve hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bak, yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, bir buluşma. Bakalım kiminle olacak bu buluşma. Hayatından giden insanla bir buluşma. Önemli ayrıntılar ve detayları masaya yatırmak gibi bir durum. Ama sen böyle kendini yeniledin, bir yenilenme dönemine girdin. Sıkı çalışma diyor. Evet, çok çalışacaksın. Sezgilerine, rüyalarına odaklan. O hayatından gitmiş olan insanla evet yeniden hayatına gelmek isteyecek ama bence sen onu istemeyeceksin. Çünkü gerçekten kendine seni sevebilecek, sana değer verecek çok güzel bir insan buldun. Ondan dolayı da sen onu istemeyebilirsin. Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar olsun canlarım benim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.